Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için yine mutfaktayız. Ve bugün ıslak kek yapacağız.
<laughs>
Anne sen anlatmaya başla istersen.
Merhaba arkadaşlar. Ne kadar coşkulu anlattın Ahmetciğim. Çok özledi galiba ıslak kek yapmayı. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Islak kek yapmayı değil de video çekmeyi.
Evet, bayağıdır video çekmiyorduk. Şimdi biz bugün ıslak kek yapacağız. Ahmet'le karar verdik. Malzemelerimizi sayıyoruz size. 1,5 su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı sıvı yağımız var. 1,5 su bardağı şekerimiz. 3 adet yumurtamız, oda sıcaklığında yumurtamız, özellikle üstünden geçiyorum. Oda sıcaklığı olursa kekimiz güzel kabarır arkadaşlar. 2 su bardağı elenmiş unumuz. 2 yemek kaşığı kakao, kabartma tozu ve vanilya. Oraya ben limon da bıraktım. Bir damla limon da sıkabiliriz. Haydi başlayalım Ahmetciğim.
Şimdi ne yapacağız?
Ben sana şunu veriyorum. Yumurtaları dök anneciğim içine bakalım. Güzelce. Evet. Onunla bunun için hemen bırakabilirsin Ahmetciğim. Şekeri de dök annem. Evet. Evet. Şimdi çırpmaya başlayacağız. Güzelce bir 10 dakika kadar, 10 dakika abartmayalım. 5 dakika yeter. 5 dakika çırpıyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an, pardon, şu ışığı da söndürelim. Bembeyaz oldu şeker ve yumurtayı çırpınca. Şimdi üzerine Ahmetciğim bir bekle anneciğim. Hemen 1,5 bardak sütümüzü döküyoruz.
Ben.
Dök.
Onu da ben de.
Diğer bardağı, yarım bardağı da dök sütümüzü anneciğim. Bunu karıştırdıktan sonra bir bardak kadar sos ayıracağım ben. Dök anneciğim. Sos için ayıracağım. Dök, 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 dök. Bir karıştıracağız. Karıştır. Sonra ayrımını yapıp kakaomuzu koyacağız.
Ana bayağı çok çoğaldı değil mi?
Pardon.
Çoğaldı.
Evet, şöyle kakaomuzu da karıştırdık.
Anne karıştırıyor musun?
Karıştır. Karıştır. Yavaş yavaş başla. Tamam Ahmetciğim, kapat onu. Arkadaşlar bundan şimdi bir bardak alacağız. Şöyle yapalım. Ahmet, bu alma işlemini ben yapayım anneciğim. Bir saniye. Şöyle yapayım. Mikserini biraz çeker misin kenara? Ay, döktüm onu da zaten.
Ama şimdi ne için onu döküyor?
Üstüne sos yapacağız ya anneciğim. Arkadaşlar bunu sonrasında 1,5 bardak kadar süt ekleyerek bir 5 dakika kadar ocakta pişireceğim ki çiğ yumurta olmasın üzerinde.
Arkadaşlar ben biraz da kakao dökünce simsiyah oldu.
Tamam, şimdi sen anneciğim evet ununu ekleyebilirsin. Dur ben vereyim sana tabağı. Dökelim. <laughs> Tamam, kabartma tozu, vanilyayı da oradan dök. Evet.
Kabartma tozunu ve vanilyayı döküyorum şimdi arkadaşlar.
Evet. Bunu karıştırarak yağlamış olduğumuz kalıbımıza dökeceğiz.
Hadi ben karıştırıyorum anne.
Başla.
Arkadaşlar önce birazcık yavaş başlayın, sonra hızlanmaya başlayabilirsiniz.
Tamam. Arkadaşlar hamurumuz gördüğünüz gibi. Şimdi tamam, bunu dökebiliriz artık. Tepsimizi aldıktan sonra 170 derece daha önce ısıtmış olduğum fırında 30-35 dakika şekilde kontrollü bir şekilde pişireceksiniz. Şöyle vurun ki güzel kabarsın. Tamamdır. Fırına gidiyor bu. Arkadaşlar sosumuz da oldu. Kaynattım biraz. Şimdi bunu bu şekilde hafif soğumaya bırakacağım. Kekim pişerken bu da biraz ılıyacak. Ilıdıktan sonra kekimi de çıkartınca bir 5-10 dakika sonra üzerine kekimi keserek üzerine de bunu dökeceğim. Arkadaşlar kekim pişti fırında şu anda. Almıyorum. Fırını kapattıktan sonra lütfen siz de 5-10 dakika kapak bu şekilde açık olacak şekilde biraz dinlenmeye bırakın kekinizi içeride. Direkt çıkartırsanız biraz sönüyor, haberiniz olsun. Bütün kek tarifleri için aynı şey geçerli. Keklerinizi piştikten sonra hemen fırından dışarı çıkartmayın. Biraz kapağı açık bir şekilde bekletin lütfen. Arkadaşlar fırından çıkan kekimizi kesiyoruz. Biraz dinlendirdikten sonra kesiyoruz. Çok da güzel olmuş, yumuşacık. Şimdi ben buna birkaç tane arkadaşlar kürdanla da delik açacağım. Böyle kürdan batıracağım biraz. Şöyle sosu iyice güzelce içine geçsin diye. Siz de yapabilirsiniz isterseniz. Şimdi bu hafif böyle sıcakken ilk sıcağı çıktı. Şimdi sosumu da dökeceğim buna. Sıra geldi sosumuzu dökmeye.
Şimdi bunu döktükten sonra arkadaşlar bir iki saat şöyle dinlendirin dolapta bir güzelce. Sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Arkadaşlar Ahmet'le karşınızdayız yine. Bakın bitti. Dilimledik. Üzerine cevizler serpiştirdik. Şimdi servis tabağımızı alıp tadına bakacağız.